Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. İnşallah yine güzel bir traktör ile karşınızdayız. Traktörümüz 98 model 265. Tabiri caizse efsanelerden biri. Bazı arkadaşlarımız istiyordu. Dedim çekelim. Bir de internette yok yani arkadaşlar. Çektiğimiz videolar hep genelde ilk oluyor. Umarım güzel bir video olur. Bu arada abone de olalım inşallah. Bayram-ı şerifiniz de mübarek olsun. Şimdi arkadaşlar traktörümüz 4 silindirli bir traktör. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum ama Massey Ferguson'un en çok tutan traktörlerinden birisi. 65 beygir arkadaşlar traktör. 4 silindirli. 270 civarında da torku var traktörün arkadaşlar. Yani benim araştırdığım, edindiğim bilgilere göre 70 litre yakıt tankı var. 70 litre yakıt alıyor. Vites olarak da arkadaşlar bunda sürüngen var. Şöyle göstereyim şu vites. Bu 24/8 oluyor. Birazdan hepsini gösterebilirim tek tek. Tarlada arkadaşlar bunlar biraz yakıtı olur ama güzel çektiği söyleniyor. Yani araştırdığımız, edindiğimiz bilgilere göre kullanan kardeşlerimiz çok memnun çekişlerinden falan. Üçlü 11 numara pullu rahatlıkla çektiğini söylüyor arkadaşlarımız, kullananlar. Yaklaşık işte 3 litre civarında da yaktığı söyleniyor. Tabi bu bizimki araştırma sonucu yapmış olduğumuz bir bilgi arkadaşlar. Kullanan kardeşlerimiz varsa şöyle videonun altına yorum yazsınlar. Herkes bilgi sahibi olsun inşallah. Bunların arkadaşlar ön tarafta şeyleri, akülerinin yeri ön tarafta. Deyip şöyle bir sürelim traktörümüzü. Yani bundan böyle az bulunur. Onu da söyleyelim şu vitesten arkadaşlar. Bu ara şanzımanlı uzun olanlardan. Bunların ikinci el fiyatları da arkadaşlar şu bugünkü piyasada ortalama işte 55-60 o aralarda değişiyor. Yani bugünkü piyasadan konuşuyoruz. Şeyden bahsetmiyorum. Yüksek, alçak o konuya girmiyorum. Yani almaya kalkayım deseniz ortalama fiyatları böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle çalıştıralım.
Hidrolik direksiyon arkadaşlar. Çok güzel bir sesi var traktörümüzün. Çok orijinal güzel bir sesi var. Evet, sizler için şöyle bir kısadan tur atalım. Yani bunun kullanımı neyi arkadaşlar? Çok güzel. Mesela şu an sürüngen modunda, onu göstereyim size nasıl gidiyor arkadaşlar sürüngen modunda. Şöyle gazını da az verelim. Evet, şöyle mesela inelim biz traktörden. Evet, traktör gidiyor arkadaşlar. Yani bütün viteslerde sürüngen modunu kullanabiliyorsunuz. Zaten şöyle bakın yavaş yavaş. Mesela o traktörde yok. O 99 kısalardan. Bunda var. Ya bunu da göstermiş olduk. Bir de seri traktörler arkadaşlar. Yani gerçekten seri traktörler. Bazıları turbo falan taktırıyor ama yakıt için bence gerek yok. Benim fikrim. Evet, sürüngenini de böylelikle görmüş olduk diyelim. Evet, şimdi onu normala atalım. Zaten bunların sesleri şeyleri efsane arkadaşlar. Yani onu hiç yani bunun kullanımı, kullanırken bunun verdiği zevk çok farklı arkadaşlar. Diğer traktörlerle böyle kıyas edemezsiniz. Yani. Bunun yeri başka. Bunun dönüş kabiliyeti falan da çok üstün. Ya şuradan dönebiliyorum.
Direksiyonu falan 10 numara traktörün. Şunu da çektim arkadaşlar. İzlemek isteyen varsa kanalda var video. Girip izleyebilirsiniz. Evet, biraz sesini dinleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık karar sizin. Bazıları bunları bırakmıyor, asla bırakmıyor, vazgeçmiyor. Yani yeniyle kıyas dahi etmiyorlar. Bazıları da işte eski eskidir diyor. Yani bunu yorumlarda tartışabiliriz. Benim görüşüm de tabii bu traktörler çok üstün traktörler gerçekten. Mesela bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Şunun kaportası orijinal. O 99, bu 98. Onu kılıf ile kullanmış. Bak hatta şöyle göstereyim. Kılıfın kaldığı çıktığı yeri. Ha, şöyle.
Traktör sanki de ağarmamış arkadaşlar. Yani gayet iyi olmuş ama bu traktörümüzde kılıf yok maalesef. O da ne yapmış? Ağartmış. Eğer sıfır falan traktör aldıysanız kılıf kesinlikle takın arkadaşlar. Bir de bunların ince lastikleri oluyor. Bölge bölge değişiyor. Bu genişlerden arkadaşlar. Genel hatlarıyla böyle. Umarım iyi bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. İki tane de çıkışı var. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bayram-ı şerifiniz de bu arada mübarek olsun diyelim. Şöyle birlikte durduralım traktörümüzü. Ya, selamun aleyküm.